Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İyi Pizza Güzel Pizza serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölümdeyiz arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce abone olup like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen şöyle başlayalım. Ee, haberleri geçelim. Tamam, geçtik. Ee, devam edelim arkadaşlar. Şimdi selam, benim adım Felicity. İç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları ile ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereceğim. Çok iyi diyelim. Daha önce çok sevdiğim bir dekora bakıp keşke başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedim mi? Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. Harika. İşte sana küçük bir hediye. Onu nasıl özelleştireceğini göstereyim. Tamam. Tamam geç ya. Tamam tamam tamam. Artık nasıl yapıldığını öğrendim. Bu dekoru dükkana yerleştirmek istiyor musun? Evet dedim. Umarım dekorlarını özelleştirmekte keyif alırsın. Sıfırıncı. Görüşmek üzere. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ilk başta bunu özelleştirelim. Beyaz, kırmızı olsun. Bu siyah olsun. Tamam. İkinci alan beyaz, e, mavi, işte böyle böyle karıştır. Bu olmadı. Bu olmadı ama tamam, çarpı ya arkadaşlar. Gerek yok ya. Ya biz pizza işimize bakalım ya. Yarı sucuk ve yarı mantar hayatın da yarı sucuk ve yarı mantar hayatın tadı anca böyle artar. Oy güzeldi. Şimdi arkadaşlar böyle e, sos, sosumuzu koyalım. Peynirimizi ekleyelim. Şöyle güzelce yerleştirelim arkadaşlar. Şöyle sucuğu, mantarı da şöyle ekleyelim. Tamam, güzelce ekleyelim arkadaşlar. Pizzamızın çok iyi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Güzelce yerleştirelim. Umarım güzel bahşiş verir. Zaten arkadaşlar bu oyunda paranın çoğu bahşişten dönüyor arkadaşlar. Çaktırmayın. Böyle. Böyle bir de ortadan gayet güzel pizza yaptığımızı düşünüyorum arkadaşlar. Güzel güzel. Peynir ve mantar Peynir ve mantar da hiç birbirine uymuyor be kardeşim, ne? Anlamadım. Bana peynirsiz bir mantarlı pizza hemen yapalım şöyle. Hızlıca yapalım arkadaşlar. Peynirsiz bir mantarlı pizza. Güzelce yerleştirelim şöyle. Ee, güzel. Şöyle. Elimden geldiğince güzel yerleştirmeye çalışıyorum. Güzel. Güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada yine bu pizzanın da e, gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Peynir istemedi. Tamam, güzel. E, peynirsiz bir mantarlı pizza yaptı. E, bu arada insanlar mantarı seviyor sanırım arkadaşlar. Şöyle bölelim pizzayı. E, buyur. Buyurun, afiyetle yiyin. Heh. Çok teşekkürler. Tamam, mantarlı pizza istedi. Şöyle ekleyelim. Bu arada arkadaşlar o velet bize kaç yaşındayız da kankam diyor ya. Biz kendisinden büyüğüz ya. Abi demesi lazım değil mi arkadaşlar? Ayağımızın altına alalım mı arkadaşlar? He? Onu arkadaşlar ayağımızın altına alalım mı? He. İlla onu mu istiyor yani? İlla onu istiyor arkadaşlar bence. Tamam, ee, pişti pizzamız arkadaşlar. Şöyle bölelim pizzamızı. Ee, şöyle e, güzelce bölelim. Tamam, güzel olduğunu düşünüyorum. Güzel, e, beğendim pizzamızı. Teşekkürler bu arada velet.
Sadece ve sadece iş için buradayım, bir sucuklu alabilir miyim? Tamam, güzel, sucuklu pizza istedi. Ee, şöyle ee, tam istediği pizzayı yapalım abimizin ee, şu şekilde. Şöyle. Ee, biraz yamuk oldu ya, neyse. Güzel güzel, biraz yamuk oldu ama arkadaşlar bence iyi oldu yani. Ee, çok o kadar bir fark olacağını zannetmiyorum arkadaşlar yani. Bence güzel oldu yani, o kadar e, kötü değil yani, iyi yani. Şöyle e, güzelce de bölelim ve pizzayı verelim. E, buyur dayı, afiyetle ye, buyur abi. İlginç, teşekkürler abi bu arada. E, bir pizza istiyorum, sucuklu olsun ama sosisli de olsun. Yarı sucuklu yarı sosisli mi yoksa ikisinden var mı? Ha, tamam, ben yarı yarıya zannettim arkadaşlar. Tamam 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 anladım. Ee, ben yarı yarıya zannettim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar anlamamışım, pardon. Tamam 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 anladım. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapalım ya. Ee, şöyle ikisinden de koyalım. Bence istediği budur yani abimizin. Umarım budur yani arkadaşlar. Umarım yanlış bir pizza yapmayız arkadaşlar yani şöyle. Tamam, güzel. Güzel yerleştirdik. Umarım dayımız bu pizzayı beğenir yani. Umarım beğenir. Güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Hadi bakalım hadi. Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle böldük mü tamam. Güzel oldu arkadaşlar. Buyur dayı, afiyetle ye. Güzel. He, tamam, istediğini yapmışız belli ki. Evet, gün yedi bitti arkadaşlar. Dükkanımızı kapattık bu arada. Ee, gün yedide ilk yarımız ne kadar? yirmi yedi T L aslında e, çok iyi değil arkadaşlar, onu belirteyim. Bu sabah rüyamda öğle yemeğinde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Tamam heh, teşekkür ederim sana bu arada. Bize patlıcan verdi arkadaşlar. Ee, tamam. Patlıcanlar toplayalım, kendisine bir pizza yapalım. Ee, para bile verdi arkadaşlar. Kendisi verdi patlıcanları bize arkadaşlar. Ama ona rağmen pizzasına para verdi işte. İyi bir insan arkadaşlar. Patlıcanları karşılığında biz de ona e, bedava pizza yapmıştık arkadaşlar. Neyse devam edelim. Ee, güzel patlıcanlar e, masraftan e, biraz bizi kurtarıyor arkadaşlar şöyle. Çok iyi oluyor yani patlıcanlar. E, tamam. Şöyle buyur. Buyur afiyetle ye kendi patlıcanlarını. Bir şey değil. E, güzel güzel. İki mantarlı pizza alabilir miyim? Hemen yapmıyorum dayı hemen. Sen iste yeter. Şöyle sos. Ee, şöyle bir daha sos. Güzel. Şöyle peynir. Peynir arkadaşlar. Bir daha peynir. Ee, mantarlı demiş ne mantar. Arkadaşlar insanlar mantarı seviyor bu arada. Mantarlı pizza istemiş, mantarı seviyorlar demek ki. Şöyle e, fırına verelim. E, diğerini yerleştirelim. Güzel güzel arkadaşlar güzel. E, umarım iyi bahşiş verecektir. Oo güzel arkadaşlar, güzel yani güzel.
Pizzayı, e, pizzayı dilimlemeyeceğiz arkadaşlar yani. Mantarlı pizza. Bu arada arkadaşlar bu mantar, herkes mantar istiyor ya. Güzelmiş mantar herhalde. Millet sucukluyu sosisliği bıraktı. Mantarlı pizzaya koşuyor arkadaşlar mantar. Gerçekten seviyorlarmış demek insanlar. Mantarın dükkanımızda olması iyi oldu arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar pizzayı bölelim şöyle. Ee, böldük. Ee, bir daha böl. Tamam güzel. <gasps> Arkadaşlar biz bunu bölmeyecektik ya. Neyse arkadaşlar şu an çöpe atamam pizzayı. Ee, adam yani çok bahşiş vermesi ama kabul etti. Yarı sucuklu yarı mantarlı pizza. İki dilim peynirsiz, tamam. İstediğim pizza şu. Arkadaşlar hemen güzelce yapayım pizza şöyle. Şöyle şöyle. Devam edelim. Ortadan ikiye bölelim pizzayı arkadaşlar. Ortadan ikiye şöyle bölelim. Ve müşterimize verelim. Afiyetle ye, buyur. Afiyetle ye şöyle. Karnım <laughs> tamam güzel. Pizza hakkında kötü bir espri duymak ister misin? Evet duymak isterim. Ha, tamam tamam güzel. Peynirli pizza istiyor. Espri yapmadın yani. Güzelce dilimleyelim pizzayı arkadaşlar. Ee, şöyle tam güzelce olsun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Pizza güzelce dilimledik. Ee, sucuk, peynir, sosis, mantar. Çocuk gelir kapris yapar. İki dilim yarısından. Şimdi benim anlamam gerek. Sucuk, peynir, sosis, mantar. Sos yok o zaman yani. Peyniri saydığına göre, sosu saymadığına göre sos yok arkadaşlar. Sos yok. Peynir. Şöyle arkadaşlar yerleştirelim pizzaya. Ee, sucuğu, sosis, mantar diyorum yine. Şöyle hızlıca yerleştirelim. Mantarı da yerleştirelim. Umarım istediğim pizzayı yapabilmişizdir arkadaşlar. Yazmadığına göre istemedi diye düşündüm arkadaşlar sos. Ee, devam edelim. Şöyle bölelim. Şöyle bölelim. Bölelim. Ee, bir daha bölelim. Tamam. Ee, arkadaşlar yine şaşırdım. İki dilim demişti ya. Oo, on bin lirayı geri aldı ya. Ben bunu şikayet ederim, polise veririm. Arkadaşlar bu ne yaptı ya? on üç T L'lik pizza istedi, sos koymadı diye on bin lirayı geri koydum. Sos demedin sen bana ya. Merhaba arkadaş, fazla pizza var mı? Buyur dayı, sana yapayım. Sana şöyle bir peynirli pizza yapayım dayı. Tamam arkadaşlar şöyle pizzayı güzelce bölelim. Tamam. Bir şey değil dayı, afiyetle ye. Ee, gün bitti arkadaşlar. Zeytinli pizzamızı dükkanımızda artık bulunduruyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Müşterilerimiz artık dükkanımızdan zeytinli pizzadan yiyebilecek, güzel. Bu videonun yavaştan sonuna gelelim arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.